Herkese merhabalar. Bugün motivasyonunuzu ciddi ölçüde arttıracak ve hayata dair daha heyecanlı hissetmenizi sağlayacak bir teknikten bahsedeceğim. Eğer son zamanlarda içinizden bir şeyler yapmak gelmiyorsa ya da motive olmuş hissedemiyorsanız bence bugün burada bahsedeceğim teknik size çok iyi gelebilir. Oprah'ın, pek çok başarılı iş insanının, ünlülerin kullandığı bu teknik vizyon panosu yapmak. Sinir bilimciler motivasyonu arttırmak ve hayalleri gerçekleştirebilmek için vizyon panosu yapmayı ciddi şekilde öneriyorlar. Bugün vizyon panosu nedir, nasıl yapılır ve niye işe yarıyor? Bunların tamamından konuşacağız. Peki nedir bu vizyon panosu? Aslında vizyon panosu şu: hayata dair detaylı bir şekilde hayallerini ve hedeflerini belirliyorsun. Belirledikten sonra onları temsil eden görseller buluyorsun. Fiziksel olarak bir panoya yapıştırıyorsun ve bu panoya düzenli olarak bakıp bu hayalleri, hedefleri zihninde canlandırıyorsun. Kulağa biraz el işi aktivitesi gibi geldiğinin farkındayım. Ama neden ve nasıl işe yaradığını anlatacağım. İşe yaraması için bazı nüanslara, küçük noktalara dikkat etmek gerekiyor. Onları zaten videonun sonuna doğru bol bol konuşacağız. Hatta size şöyle göstereyim. Benim vizyon panom böyle bir şeye benziyor. Şimdi vizyon panosunu aslında hayal panosu da deniyor. Hayal panosu, vizyon panosu. Biz bu videoda vizyon panosu olarak ilerleyeceğiz. Neden vizyon panosu dendiğini anlamak için aslında biraz vizyon kelimesinin içine girmemiz lazım. Vizyon belirlemeyi şöyle tanımlayabiliriz. Hayal gücünü kullanarak geleceğe dair düşünme ve hedef belirleme aktivitesi. Mesela ünlülerden, başarılı insanlardan bahsettik. Elon Musk'ın vizyonu ne olurdu? Elon Musk'ın vizyonu Mars'ta kendi kendine yetebilen bir yerleşim yaratmak. Yani Elon Musk'ın bir hayal panosu ya da vizyon panosu olsaydı tam ortasında muhtemelen Mars'ta yaşam olurdu. Ve Elon Musk her gün bu büyük hedefi, bu vizyonu gerçekleştirebilmek için bir şeyler yapıyor, adım atıyor. Ve büyük bir hedefi, vizyonu olması onu her gün motive ediyor, içini kamçılıyor. Yani aslında bir vizyon belirlemek, bu hayal panosu, hedefler geleceğe dair bizim içimizi heyecanlandıracak o büyük hayalleri ve hedefleri belirlemek diyebiliriz. Michelle Obama'nın Oprah'a ve diğer arkadaşlarına bir vizyon panosu yapmasını rica ettiğini biliyor muydunuz? Barack Obama başkan seçilmeden önce arkadaşlarına Michelle Obama, Barack Obama'nın başkan seçildiği anı vizyon panolarına yerleştirmesini rica etmiş. Daha önce de bahsettiğim gibi ünlüler, iş insanları, etrafta gördüğümüz başarılı insanlar vizyon panosunu çaktırmadan, çok da belli etmeden aslında kullanıyorlar.
Ben de son iki üç senedir düzenli olarak vizyon panosu yapıyorum ve gerçekten de vizyon panosu yapmaya başladığımdan beri çok daha hedef odaklı hayallerini gerçekleştiren bir insan olmaya başladım. Size zaman zaman kendi hayatımdan örnekler veriyorum. Mesela istifa etmek vizyon panomdaydı. Sesimi kullanarak insanlara ilham olmak vizyon panomdaydı. Kendi işimi yapmak vizyon panomdaydı. Şu an içinde olduğum gibi bir evde yaşamak vizyon panomdaydı. Yani gerçekten vizyon panosuna bir şeyler koymak, onu gerçekleştirme olasılığımızı çok ciddi ölçüde arttırıyor. Nedenlerinden zaten konuşacağız. Ama size burada söyleyebileceğim vizyon panosu öyle eften püften bir teknik değil. Arkasında sağlam dayanakları olan ve sinir bilimcilerin şiddetle önerdiği bir teknik. Size de olur mu bilmiyorum ama vizyon panosu belirlemeden önce bana şu oluyordu. Her şey çok yoğun, bir akışın içindeyiz, çalışıyoruz, onu bunu yapıyoruz. Bana şey oluyordu, ben nereye gidiyorum stresi? Hani ben bir şeyler yapıyorum ama hayatta olmak istediğim yerde miyim, olmak istediğim yere gidiyor muyum, ne yapıyorum? Ve böyle bir durup geri çekilme ihtiyacı duyuyordum. Muhtemelen sizin hayatlarınız da çok yoğun. Yani işe git, gel, fatura öde, çamaşır yıka, onu yap, bunu yap derken göz açıp kapayıncaya kadar günler, aylar geçiyor. Dolayısıyla aslında bu çok büyük soruları sormaya fırsatımız olmuyor. Ben ne yapıyorum? Ne, nasıl bir hayat yaşamak istiyorum? Nereye gitmek istiyorum? Oraya gitmek için ne yapmam gerekir? İşte vizyon panosu tam olarak burada devreye giren bir teknik. Vizyon panosu normal akışta sormaya fırsatımız olmayan soruları bize sorduruyor. Hayalleri ve hedefleri hatırlatıyor. Ve yanlış akıntılara kapıp gitmemizi önleyerek bize nereye gitmek istediğimizi hatırlatıyor. Yani bir nevi biz bir koşuşturmanın içinde, bir geminin içinde sağa sola savrulmuyoruz da o geminin dümenini bize veriyor vizyon panosu. Peki bu vizyon panosu nasıl işe yarıyor? Yani neden motivasyonumuzu bu kadar arttırıyor ya da neden onu yapınca hayallerimizi daha çok gerçekleştiriyoruz? İşte bunun arkasında ciddi bilimsel açıklamalar var. Onlardan size bahsetmek istiyorum. Bunlardan birincisi, hayal panosunun bize hedeflerimizle ve hayallerimizle ilgili fırsatları daha çok görme olasılığı vermesi. Ne demek istiyorum? Beynimizde retiküler aktivasyon sistemi denilen bir alan var. Retiküler aktivasyon sisteminin görevi düşüncelerimizden bir filtre sistemi yaratmak ve etrafımızda olup bitenleri bu filtreden geçirerek karşımıza çıkarmak. Bir örnek vereyim. Mesela bir kırmızı araba almayı çok istiyorsun ve sürekli kafanda o kırmızı arabayı almak var.
Sen bunu sürekli düşündüğün zaman bu beynindeki retiküler aktivasyon sistemine bir filtre parametresi olarak giriyor. Ve beynin etrafındaki kırmızı arabaları çok daha fazla fark etmeye başlıyor. Yani sen sürekli kırmızı arabaları düşünmeye başlayınca etrafında kırmızı arabaları daha çok görmeye başlıyorsun. İşte retiküler aktivasyon sistemi böyle çalışıyor. Vizyon panosu yaptığında da hayallerini ve hedeflerini belirlediğin ve onların görsellerine düzenli olarak baktığın için aslında beyninde hayallerinden ve hedeflerinden oluşan bir filtre sistemi yaratıyorsun. Ve böylelikle etrafında olup bitenleri hedeflerinin ve hayallerinin penceresinden görmeye başlıyorsun. Yani bunlarla ilgili fırsatlar karşına çok daha fazla çıkmaya başlıyor. Aslında onlar zaten olan fırsatlar ama sen onları daha çok fark etmeye başlıyorsun. Hani bazen şey derler ya, ya bazı insanlar çok şanslı, sürekli karşısına en iyi fırsatlar çıkıyor. Ben bu insanların şanslı olmadıklarını, hedef odaklı ve azimli olduklarını iddia ediyorum. Bakın bununla ilgili ilginç bir araştırma var bununla ilişkilendirebileceğimiz. Harvard'da bir araştırma yapıyorlar. Harvard M B A mezunlarının yüzde üçü hedeflerini yazıyor. yüzde doksan yedisi hedeflerini yazmıyor. Ve on sene sonunda görüyorlar ki hedeflerini yazan bu yüzde üçlük kesim kalan yüzde doksan yedilik kesime göre on kat daha fazla para kazanıyor. Bir de düşünün, sadece yazmışlar, hayal panosu yapsalardı. Hayal panosu yapmanın ya da vizyon panosu yapmanın etkisi bu hedefleri, hayalleri yazmaktan çok daha fazla. Niye biliyor musunuz? Çünkü bu filtre mekanizmasından bahsettik ya. Görsellerin beynimiz üzerindeki etkisi yazılardan çok daha fazla. Bir şeyi görsel olarak gördüğümüz zaman beynimiz onu çok daha kolay işliyor ve daha kolay bir parametre olarak belirliyor. Yani mesela kırmızı araba örneği vermiştik. Kırmızı araba almak istediğini düşünebilirsin ya da düzenli olarak kırmızı araba görseline bakabilirsin. Eğer düzenli olarak kırmızı araba görseline bakarsan beyninin onunla ilgili fırsatları senin karşına çıkarma olasılığını arttırmış oluyorsun. Şimdi fırsatlardan bahsettik. Vizyon panosunun çok etkili olmasının bir diğer sebebi motivasyonu arttırmak. Nasıl arttırıyor peki motivasyonu? Burada şundan bahsetmemiz lazım. Beyinde motivasyonla ilgili olan molekül dopamin molekülü. Biz bizi heyecanlandıran bir şey düşündüğümüzde, bizi iyi hissettiren bir şey düşündüğümüzde dopamin salgılıyoruz. Ve dopamin bizi hem iyi hissettiriyor hem de motive olmuş hissettiriyor. Düzenli olarak senin içini heyecanlandıran hayallere ve hedeflere bakmak senin düzenli olarak dopamin salgılamanı sağlıyor. Ve düzenli olarak dopamin salgıladığın için hem daha iyi hissetmiş oluyorsun hem de bu panoya yerleştirdiğin hayalleri ve hedefleri gerçekleştirmek üzere çok daha motive olmuş hissediyorsun. Vizyon panosunun çok etkili olmasının bir diğer sebebi de Korkularımızın üzerine gitmemize yardımcı olması. Neden? Çünkü aslında biz yeni bir şey yapmak istediğimizde vücudumuz stresle tepki veriyor buna. Çünkü alışık olmadığı bir şey ve korkuyor konfor alanının dışında. Aslında bunun vücutta yarattığı etki adrenalin ve kortizol hormonları salgılıyor ve bu yüzden de biz yeni bir şeyi düşündüğümüzde, yeni bir şey yapmayı, alışık olmadığımız bir şey yapmayı düşündüğümüzde strese girmiş hissediyoruz. Şimdi biz alıp bu hedefleri, hayalleri bir panoya yerleştirdiğimizde ve o panoya düzenli olarak baktığımızda beyin o hayallere ve hedeflere alışıyor ve onları yeni olarak görmemeye başlıyor. Ve yeni olarak görmemeye başladığı için de vücudun yarattığı stres tepkisi gitgide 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 azalıyor. Ve bu hayaller ve hedefler bize o kadar da korkutucu gelmemeye başlıyorlar. Bu bilimsel açıklamalar bize ne söylüyor biliyor musunuz güzel insanlar? Aslında vizyon panosu sihirli bir şekilde bizim hayallerimizi gerçek yapmıyor ya da hedefleri bize getirmiyor. Vizyon panosu sadece bizim beynimizi o hayalleri ve hedefleri gerçekleştirebilecek şekilde programlıyor. Yani bize gerekli kafa yapısını sağlıyor. Ama yine iş günün sonunda bu hayalleri gerçekleştirecek ya da hayalleri gerçekleştirmek üzere çalışacak, didinecek olan kişi bizleriz. Çünkü zaten genellikle tıkandığımız nokta bir şeyleri yapabilmek için gerekli motivasyonu, o itici gücü bulamamamız. Çünkü hayatta bizi heyecanlandıran, geleceğe dair bir proje, bir hayal, bir hedef olmadığı zaman her şey grileşiyor. Hayat anlamsız ve boş gelmeye başlıyor ve şeyi soruyoruz. E tamam mı ben niye buradayım o zaman? Ben ne yapıyorum? Niye yaşıyorum sorularını sormaya başlıyoruz. İşte vizyon panosu bize hayatta bizi nelerin heyecanlandırdığını, neleri başarmak istediğimizi ve onlara dair, onları gerçekleştirmek için neler yapmamız gerektiğini hatırlatıyor. Ve o motivasyon bize bir itici güç sağlıyor. Peki vizyon panosu nasıl yapılır? Vizyon panosu yapmak için ilk başlayacağımız yer hedefleri ve hayalleri belirlemek. Bunun için aslında kendimize şu soruları sorarak başlayabiliriz. Ben hayattan ne bekliyorum? Beni nasıl bir hayat mutlu ederdi? <laughs> Yani başladığımız soruya geri döndük güzel insan. Seni ne mutlu eder? Bu hedefleri belirlerken ve kendimize bu soruları sorarken belli bir mentaliteye girmek bence önemli. Çünkü genellikle hayallerimizi ve hedeflerimizi çok küçük tutuyoruz ve bir şeyler yapabileceğimize inanamıyoruz. Ya inanın geçen gün ben bile bir arkadaşımla vizyon panoma bakar, bakarken bana dedi ki ya Özge niye daha daha büyük şeyler hedeflemiyorsun? Verecek bir cevabım yok. Çünkü kendi zihnimin limitleri kadar hayal belirleyebiliyorum. Hedef koyabiliyorum kendime. O yüzden olabildiğince o limitlerimizi yukarı doğru taşımak, büyük düşünmek gerekiyor. Ben bu noktada kendime şunu hatırlatmayı çok faydalı buluyorum. Bence siz de kendinize hatırlatın. Eğer her şey mümkün olsaydı, Ya her şey mümkün olsaydı, o zaman ne hayal ederdim? O zaman kendime neyin hedefini koyardım? Ya her şey mümkün olsaydı? Neden biliyor musunuz? Çünkü eğer hedefim on x'e gelmekse on x'e ulaşacak adımlar atıyorum. Ama eğer hedefim yüz x'e, yüz x'e ulaşacak adımlar atıyorum. Bu tamamen benim kendime, zihnimde koyduğum limitlerle alakalı. O yüzden bence olabildiğince büyük düşünmek, olasılıkları sonsuz düşünmek bu hedef belirleme noktasında çok yardımcı oluyor. Şimdi diyelim ki mentaliteye girdik. Her şey mümkün. <laughs> O zaman ne yapacağız? Burada önemli olan şey şu. Hayatın her alanına dair hedef belirlemek. Nedir? Kariyer, finansal alan, hobiler, ilişkiler, sağlık, rutinler. Tüm bu hayatın alanlarına dair detaylıca düşünmek. Mesela kariyer. Nasıl bir işte çalışmak beni mutlu eder? Ben kendime nasıl bir kariyer yolu hedefliyorum? Ben kendi işimi kurmak mı istiyorum? Yoksa var olduğum şirkette daha yüksek bir pozisyona mı gelmek istiyorum? Ya da hangi şirketlerde çalışmak beni mutlu ederdi? Eğer ilişkilerden konuşuyorsak, hayatıma birini mi almak istiyorum? Bir romantik partner, bir eş, evlenmek mi istiyorum? Arkadaşlarımla daha mı çok vakit geçirmek istiyorum? Kimleri hayatıma daha çok dahil etmek istiyorum? Bu insanlarla nasıl vakit geçirmek istiyorum? Ailemle neler yapmak istiyorum? Yani o hayatımdaki ilişki, ilişkilerin dinamiklerinin nasıl olmasını istiyorum? Buna dair hedeflerim, beklentilerim neler? Eğer hobilerse ben hangi hobileri yapmak istiyorum? Bir enstrüman mı çalmak istiyorum? Eğer enstrüman çalmak istiyorsam bunu kendi kendime mi çalmak istiyorum? Bir grubun parçası mı olmak istiyorum? Arkadaşlarımla parça yapmak mı istiyorum? Ne? Finansal alandan konuşuyorsak ben ne kadar para kazanmak istiyorum? Aylık gelirimin ne olmasını istiyorum? Bu hedefe ulaşabilmek için neler yapmam gerekir? Kariyer yolumu mu değiştirmem gerekir? Daha mı çok yatırım yapmam gerekir? Gibi gibi. Yani hayatın çok farklı alanlarına dair detaylıca düşünmek ve mümkünse olabildiğince spesifik ve zaman limiti olan hedefler koymak. Yani mesela X para kazanmak istiyorum değil de bir sene sonuna kadar, bu senenin sonuna kadar mesela X para kazanmak istiyorum ya da aylık gelirimi şuraya getirmek istiyorum gibi. Hani hem zaman limitinin olması hem de sadece o panoya para koymak değil, ne kadar para, ne yaparak para kazanmak gibi gibi. Yani olabildiğince spesifikleştirmek o, o hedefi. Yine size kendi hayal panomdan örnek vereyim. Şuraya uzanacağım. Mesela benim hayal panomda E, TEDx konuşması vermek var. İki farklı yerde konuşma vermek var. Onun dışında bu sene mesela seyahat etmek benim için çok çok önemli bir hedef. O yüzden böyle burada gördüğünüz burası tamamen benim gitmek istediğim yerler, seyahat etmek istediğim yerler ve yapmak istediğim şeyler oralarda. Onun dışında rutinlerime dair, e, sosyal hayatıma dair de hedeflerim var. İşte arkadaşlarımla daha çok vakit geçirmek, dans etmek, e, kalkmak istediğim saat. Burada böyle zaman zaman özlü sözler, motivasyonel sözler de ekliyorum. Onlar da bence çok iyi oluyor. İşte burada şey var, hazır olmadığında başla. Ya da mesela doğa içinde ahşap bir evde bir evim olsun çok istiyorum. Onu koydum. Yani aslında hayal panosunun bir limiti yok. Gerçekten de orada sky is the limit. Gökyüzü limitiniz, uzay limitiniz. İstediğiniz her şeyi koyabilirsiniz. Bu arada bu hedef belirleme kısmı bence en çok kafa patlatmamız gereken kısım. O yüzden çok aceleye getirmemek lazım. Benim için vizyon panosu yapmanın en vakit alan kısmı bu. Ama bence çok değerli bir vakit. Yani bunları düşünmek, bunlara dair kafa patlatmak inanılmaz kıymetli. O yüzden yani böyle tek oturuşta bence cevapları çıkacak bir e, düşünme pratiği değil. Bence biraz yayarak, böyle bir iki haftaya yayarak e, yapmak daha faydalı oluyor. Bunu da sizinle paylaşmak istedim. Şimdi diyelim ki biz bir iki hafta kafayı patlattık, hedefleri güzelce belirledik. Sonra peki bu vizyon panosunu yapmak için ne yapacağız? Heh, buradan sonrası çok daha kolay ve akıyor. Şimdi bu hedefleri belirlediğimizde ikinci adım hedeflerimizi, hayallerimizi temsil eden görseller bulmak. Burada bizim içimizde duygu yaratacak görseller bulmak çok önemli. Çünkü bir şeyi hissettiğimiz zaman beyindeki etkisi daha yüksek oluyor. O duygular fizyolojik olarak bizi etkiliyor. O yüzden bizi duygusal olarak etkileyecek, gerçekten gördüğümüzde bizi heyecanlandıracak görseller seçmek çok önemli. İşte mesela nedir? Ben burada doğada bir ev, evim olsun çok istiyorum. O yüzden bana sıcak hissettiren, hayalimdeki eve en yakın ev görselini buluyorum. Ya da dans etmek istediğimi söyledim. Dans kursuna gitmek istiyorum. O dans kursuna en yakın, o hayalimdeki ortama en yakın mesela dansı oraya koyuyorum. Ee, ya da bir konuşma vermek istiyorum. Konuşma vermek istediğim ortama, e, konuşma yapmak istediğim kişilere en çok benzeyen e, şekilde görseller buluyorum. Gibi gibi. Aynı zamanda tabii ki rakamsal hedeflerimiz de olacak. Mesela benim aynı zamanda e, işte YouTube, Instagram, Spotify takipçilerine dair hedeflerim de var. Onları direkt rakamlarla yazıyorum. İşte şu kadar takipçi, şu kadar şey ya da aylık gelir de benzer şekilde şu kadar aylık gelire sahip olmak istiyorum diye vizyon panoma koyuyorum.
Bu görselleri nereden aratıyorum derseniz en çok Pinterest kullanıyorum. Ama aynı zamanda da Google, direkt Google'da da aratıyorum. Burada böyle bayağı işte hedeflerimle ilgili anahtar kelimelere, kelimeleri giriyorum. İşte mesela konuşmacı, doğada bir ev, YouTuber, bilmem ne falan neyse. Ve onlara göre böyle bana içime sinen görselleri buluyorum. Buradan sonra bu görselleri bulduktan sonra yaptığım şey şu. Bence burası önemli. Nasıl çıktısını alacağız bunların? Ben PowerPoint ya da Keynote'da bir sunum açıyorum. O sunumun içindeki slaytlara görselleri yerleştiriyorum, boyutlarını belirliyorum. Mesela en önemli hedefim neyse onun en büyük olmasını istiyorum. O yüzden slide'a onu en büyük şekilde yapıştırıyorum gibi gibi. Böyle yaklaşık beş altı tane slide oluyor. O slaytlara görselleri koyuyorum. Sonra paşa paşa gidiyorum kırtasiyeye. Bunların bir güzel çıktısını alıyorum. Eve geliyorum, onları kesiyorum. Sonra da vizyon panoma yapıştırıyorum. Aslında bu noktadan sonra vizyon panomuz hazır. Ya gerçekten kulağa biraz el işi aktivitesi gibi geliyor ve bu ciddi vakit alan bir aktivite. Bunun da farkındayım ama o kadar işe yarıyor ki size zaten bilimsel açıklamalarından bahsettim arkasındaki ama kendi hayatımda uyguladığım için o kadar işe yarıyor ki yani yapmanızı, denemenizi ve hayallerinizi gerçekleştirmenizi çok isterim. Şimdi videonun başına size bu hayal panosunun ya da vizyon panosunun çalışabilmesi için, etkili olabilmesi için iki tane püf nokta olduğundan bahsetmiştim. Şimdi bunlardan bahsedeceğim. Gerçekten etkili bir şekilde çalışması için bu iki püf noktaya çok dikkat etmemiz gerekiyor. Bunlardan birincisi hayal panosuna düzenli olarak bakmak. Mümkünse hayal panosunu sürekli gördüğümüz bir yere koymak ve onu düzenli olarak bakıp bu hedefleri zihnimizde canlandırmak. Niye? Çünkü hayal panosunu bir kere yaptım, sonra bir köşeye koydum, tozlandı. O zaman işe yarama olasılığı çok ciddi ölçüde düşüyor. Çünkü bizim burada amacımız zaten zihni, beynimizi o hayalleri gerçekleştirecek şekilde programlamak. Bunu yapabilmemiz için düzenli olarak ona bakıp o alışkanlığı beynimize kazandırmamız lazım. O kafa yapısını, o programı beynimize yedirmemiz lazım. Onun için de sürekli bakmamız lazım. Ben bunun için ne yapıyorum? Yatağımın yanında tutuyorum direkt vizyon panosunu. Sabah ilk kalktığımda ve gece yatmadan önce vizyon panosuna bakıp hayallerimi düşünüp canlandırıyorum. Ya tabii ki her gün olmuyor. Bazen kaçıyor. Bazı akşamlar çok uykum geliyor. Şlap uyuyorum. Ya da bazı sabahlar direkt çalışmaya başlamam gerekiyor. Kaçıyor. Ama zamanın yüzde sekseninde gerçekten yatmadan önce ve sabah kalktığımda bunu yapıyorum. Siz kendinize kendi rutininizi belirleyebilirsiniz. Ama açıkçası özellikle bu vizyon panosuna bakma işini yatmadan önce öneriyorlar. Çünkü yatmadan önce beyin belli bir e, dalga boyutuna giriyor ve bu dalga boyutuna girdiği zaman baktığımız, düşündüğümüz şeyleri bilinçaltına daha kolay atıyoruz. O yüzden neyi zihninizde daha çok tutmak istiyorsanız yatmadan önce ona bakın diyorlar. Dolayısıyla yatmadan önce bakmak vizyon panosuna çok etkili. Bu birinci püf noktaydı. Düzenli olarak bakmak ve zihinde canlandırmak o hedefleri. İkinci püf nokta da bu vizyon panosunu bir aksiyon planıyla tamamlamak. Neden? Çünkü size söylediğim gibi vizyon panosu yaptığınızda sihirli bir şekilde kendi kendine çalışan bir şey değil. Böyle bir mentalite <laughs> var. Hani hayalleri, hedefleri belirledim. Böyle sihirli bir şekilde manifest oldular, bana geldiler gibi bir mentalite var. Belki de doğrudur yani, ben bilemem tabii ki ama benim araştırdıklarım burada yine günün sonunda uğraşan, didişen, bu hayalleri gerçek yapan biziz. Biz yaptığımız için bu vizyon panosuna bakmak ve beyni programlamak çok güzel ama bir de bunun yanına bir aksiyon planı yarattığımız zaman durdurulamaz oluyoruz. <laughs> Aksiyon planından kastım ne? Mesela hedefim Bodrum'da bir ev satın almak. Çok istiyorum. Aksiyon planına geçecek, geçireceksem bunu neyi düşünmem lazım? Ben Bodrum'un neresinde bir ev almak istiyorum? Önce bir bunu araştırmam lazım. Bir. İkincisi, bu evlerin fiyatı ne kadar? Benim bu evi satın almak için ne kadar paraya ihtiyacım var? Üç. Eğer o kadar param yoksa kredi çekmem mi gerekiyor? Kredi çekeceksem kredi notumu nasıl yükseltmem gerekiyor? Ne kadarlık bir krediyi ödeyebilecek güce sahibim? İşte ya da e, emlak piyasası nasıl Bodrum'da? O emlak piyasasından kimlerle konuşabilirim? Bakın şu an bir sürü soru sordum. Bodrum'da ev almak büyük bir hayaldi, hedefti. Şu an onun altında küçük, küçük, küçük bir sürü atılacak adım, sorulacak soru, yapılacak şey var. İşte hayali ve aksiyon planını birleştirdiğimizde esas o zaman harekete geçiyoruz. Bu o yüzden önemli. Ya da yine bir örnek. Aylık gelirim yüz birim olsun istiyorum. Bu benim hedefim. Bu yılın sonunda, yirmi, iki bin yirmi dördün sonunda. Bu parayı kazanmak için benim ne yapmam gerekiyor? Ben iş mi değiştirmeliyim, yatırımlarımı mı arttırmalıyım, iş mi kurmalıyım, ben ne yapacağım? Bu hedefe ulaşabilmek için üç ayda altı ayda ne kadar para kazanmalıyım? Gibi gibi yine küçük küçük aksiyonlar çıkarmak. Hayalleri ve aksiyonları bir araya getirdiğimiz noktada gerçekten işte o vizyon panosunu en etkili noktaya taşımış oluyoruz. Güzel insanlar, bu arada size çok güzel bir haberim var. Spotify'da Türkiye'de en çok dinlenen ilk on podcast arasına girdik. Podcast'i takip ederseniz ya da burada bu YouTube kanalına abone olursanız, beğenirsiniz, yorum yaparsanız çok katkısı olur ve belki milyonlara ulaşabiliriz. Konumuz hayal etmek ya, her şey mümkün. Şimdi geri dönelim. Şöyle bir söz var güzel insanlar. Hayallerinle senin aranda duran tek şey Onu neden başaramayacağına dair kendine söylediğin hikaye. Size bunları anlatıyorum ama benim bile bazı hayallerimi neden gerçekleştiremeyeceğime dair kendime söylediğim hikayeler var. Hepimiz insanız ve hepimiz gerçekten de mental limitlerimize göre hedefler, hayaller belirleyebiliyoruz. Ama önemli olan şu, bir gün öncesinden daha motive ve daha cesur olmaya çalışmak. O kendimize söylediğimiz hikayeleri sürekli değiştirmeye çalışmak. İşte vizyon panosu bu noktada bize çok yardım ediyor. Sen güzel insan, hayallerinle aranda duran bu hikayeyi değiştirmek için bir şey yapacak mısın? Ve yaşamak istediğin hayata bir şans tanıyacak mısın? Seni bu sorularla baş başa bırakıyorum. Hoşça kal.